Buyurunuz hocam. Türkiye Gazetesi bir kampanyası var. Kitap vereceklermiş. Onu da dinleyicilerimizi hatırlatalım da. Kandillerde güzel kitaplar var. Yani kaçırmasınlar. Miraç Kandili. Miraç Kandili. Yaklaşıyor. Abone olanı veriyor. Değil mi? Abonelere. Evet. Abonelere veriyor. <laughs> e bu kitaplar bir daha ele geçmez. E, çünkü e, mesela daha önce rehber ansiklisi inandı İslam alimleri evliya ansiklisi yayınlandı. E, peygamberler tarih ansiklisi yayınlandı. E, şimdi bazıları mesela bunu fellik fellik arıyor. Evet. Ama baskısı yapıyor mu ya? allah Teala rahmet eylesin. Emre <laughs> abiyle çok büyük bir kültür hizmeti yaptılar. ki onlar başlattığı hizmettir bu hatta diğer Bağbali'deki yayın yapan senelik kaşarlanmış gazeteler Emel abilerin bu kültür hizmeti karşısında mecbur kaldılar. Kimisi meydan narusu bastı. Biz kesimler ne yaptı? Yani kardan zarar ettiler. Hatta bazen sermayeden bile vermek mecburiyetinde kaldılar. Onun için de Enver abilere diş biliyorlardı. Nereden çıkardı bu diye. Rayma bilezik falan verdi diye. Baktım öbür gazetelerde veriyordu. Ha onlar senede bir defa böyle bir araba veriyordu bazı gazeteler. O <laughs> bir denk geldi böyle araba verene. Ee, şeyde biz daha o zaman TGRT'de yoktu. Ee, Türkiye Gazetesi'ndeyiz, e, Çağaloğlu'ndayız, yani. Ee, self şoförlüğünü yapan birisi. Ee, böyle böyle konuşuyorduk. Ya bana bir de geldi dedi. Meşhur bir, tıraşı yüksek bir gazete. bana çıktı dedi. Anamdan emdiğim sütü burnundan getirdiler dedi. Anamdan evliyse diyor şu kadar para vereceksin şunu yapacaksın bunu yapacaksın şöyle yapacaksın böyle yapacaksın. Astarı yüzünden dedi pahalıya mal oldu bana dedi. Astarı yüzünden pahalıya mal oldu. Yani dedi güya hediye veriyor ama dedi anamdan emdiğim sütü e, burundan getirdiler. Sonra da baktım dedi o dedi araba da arızalıymış. Ya. Yani. E şimdi Enver abi bunların e, bu e, kendi ne göre hazırladığı şey çomak soktu. Değil mi? çamak soktu. E, fedakarlık yaptı. Bu kitapların hepsini aynı şekilde bastırdı. Tam İlmihali verdi. İslam ahlakını verdi. Faydalı bilgileri verdi Enver Abiler gazeteyle. Değil mi? Evet. Ondan sonra diğer kitapların Kıyamet, Ahiret dahil olmak üzere, e, sözü vesikaları dahil olmak üzere. Bunların hepsini e, kupon karşılığı verdi. O ansiklopedilerin hepsini verdi. Hepsini verdi. Rehber ansiklopedisi vardı, evliyalar ansiklopedisi vardı. Bir sürü ansiklopediler verdi evet. yani bu arada. Şimdi e, Aynı şekilde hemen abilerin o yolu e, e, Mücahit Ölen Bey aynı şekilde devam ettiriyor onu. Allah-u Teala yar ve yardımcılar olsun. Kendilerine kolaylık versin. E, ve bu kitapları hiç olmazsa bugünkü imkanlarla çünkü kağıt çok pahalandı. Şeyler de çok pahalandı. Çok e, dolayısıyla e, kandillerde bu kitaplar veriliyor. Hani ileride aa bu kitap yayınlamışsınız verir misin? Ya, abone kadar basıyor. Yani nedir? Bugün e, yüz küsür bindir. Türkiye Gazetesi'nin abonesi. E, o kadar basılıyor. Yani bunlar parayla satılmak için değil. Yani bir yerde hediye ediyorsun bunu. Fedakarlık ediyorsun. Fedakarlık ediyorsun. E şimdi bunun karşılığında yarın ahirette işte ben duymadım, görmedim, bilmiyorum falan. E şimdi e, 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 mesela bu kitap hazırlayan Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Kendileri mesela Yeşilköy'de eczaneler vardı. Arabaya kitap korlardı takvim sezonu takvimi korlardı. Her zaman gazete bulunur Türkiye gazetesi. Karşılaştığı herkese bunlar hediye ederlerdi, verirlerdi. Halbuki kendileri hazırlamışlardı. Kendileri hazır. Hediye ederlerdi. Parasını cebinden verirlerdi. Ha bazen aynı şekilde şey yapar bazıları efendim bizim adımıza da derdi. Onlara da para verenler de oluyordu. Ya şimdi senin önüne bu hediye olarak geliyor. Hediye olarak geliyor. Buna rağmen dönüp bakmıyorsun. İyi de arkadaşım ee, sen bu dünyada baki değilsin. Bak şimdi Mustafa Bey, yani konu konuya açacak da biz hep naklediyoruz çünkü el üstüne talimleri kitaplarda öyle buyuruyor. Allahu Teala acele etmez. Allah Teala acele etmez. Ama bunun hesabını mutlaka sorar. Senin hatırına bile gelmez. Dün mesela ee, bir yerde bir şey oldu falan. e Şimdi millet ee, diyormuş şimdi bir Amerikan filmi izliyorum. İsmi Gazze'nin İntikamı. Los Angeles yanıyor ya onların. Hollywood yanıyor ya. Daha önce işte Filistin'dekilerin hepsi katledilsin, hepsi öldürülsün diyen adamın milyon dolarlık aynı şekilde şey yok oldu gitti. hemen abiler bir aynı şekilde şeyde yazıya geçti ya, buyuruyorlar ki ne senin buyuruyorlar oradakilere. Ne senin? Ev mi? Makam mı? Para mı? Ne senin? Aha işte ya. 15 milyon, 300 milyon dolarlık evin. Bir yangın oldu. Şşt, gitti. Hani senindi? E ondan sonra vücudu benim. Yaşlanıyorsun benim Elinde bir yaşlanmamak? Yok. Ondan sonra ölüyorsun. E, işte orada Enver abi buyuruyor ki el mi senin, göz mü senin, burun mu senin, kulak mı senin? ...iç organlarla zaten müdahale edemiyorsun. Hiçbirisine söz geçiremiyorsun. Hiçbirisine söz geçemiyorsun. O halde bu havan niye? Bu tavrın niye? Bu hasedin niye? Bu kibrin niye? Neye kibirleniyorsun? Neye kibirleniyorsun? Hani tavuk yumurtadan doğmuş da yumurtayı beğenmemiş. Yumurtayı beğenmemiş. Seninki de o hesap ya arkadaşım be arkadaşım ya. Senindeki o hesap. İşte Ehl-i alimlerinin yani Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh hazırladığı kitapları hani mutlaka okumak gerekir. Bu, bunun yanı sıra Evliya-i Kiram'ın, Eshab-ı Kiram'ın, tabiinin Tebe-i Tabi'nin işte gazetenin vermiş olduğu kitaplar genellikle ağırlıklı olarak onları veriyor şu anda kandillerde. Ya al bir oku. Ondan sonra bir okudun bir daha oku, bir daha oku. Okudukça ondan sonra dersin ya bu insansa ben neyim dersin o zaman. Değil mi? Bu insansa ben neyim? Hiçbir şey değilsin. Hani evvel abiler o sohbetlerinde bu ki bir hiçsin diyor ya elinde. Makamında olsa, mevkiin olsa, bilmem neyin de olsa falan hepsi gidiyor. Hani kendisi de vefat etti de bir arkadaşın birisinin bir mesaj gelmişti de o mesajda diyordu ki ya dedi insan ölmeyi görsün diyor o mesaj şeyinde bir yazı göndermiş de e ölmeye görsün diyor. Adı, sanı, etiketi, metiketi, makamı hepsi unutuluyor. Ha, profesör, doktor falan öldü. Yani bu kadar. Ondan sonra artık bu profesör doktor falanın adı cenaze geldi mi, cenaze yıkandı mı, cenaze defnedildi mi, cenaze gömüldü mü? Değil mi? Adı çıkıyor cenazeye. Hani senin makamın? Musallaya koyulsun. İşte profesör bilmem doktor falanın niyetine denmiyor. Paşa bilmem neyin niyetine denmiyor. Bürokrat bilmem neyin demiyor. Cumhurbaşkanı demiyor. Ne er kişi diyor erkekse. Kadınsa hatun kişi diyorsun. O kadar ya. Ondan sonra alıyorlar götürüyorlar iki metre derinliğindeki çukura koyuyorlar. Ana ondan sonra gel bakalım diyor Allah Teala acele etmez. Acele etmez. Yalnız mesela kitaplarda buyuruyor ki Cenab-ı Hak işlenen günahları işlenen günahları ahireti ahirete tehir eder cezasını bazılarının. Çünkü daha ağırdır cezası orada verilecektir onun. Ama zulmün hem burada hem de ahirette cezası verilir. Zulüm arşa, Ulaştığı zaman gelir. Ya şimdi bakıyorsun ya bu İsrail'in eline bombaları, uçakları veren yani onunla ortaksın sen. Yaşa var ol, bravo işte hakkıdır öldürecek bilmem diye destek veriyorsun değil mi? Destek veriyorsun. E bakıyorsun ülkesinin kuzeyi kardan fırtınadan duman oluyor, aşağısı da yanıyor. E allah Teala aynı şekilde böyle bela ve musibet gönderir. Daha bunun iyi günleri çünkü dağılacaklar. Cenab-ı Hak her şeyi sebeple yaratmış. Yükselişi bir sebebe yaratmış. İnişi de sebeple yaratmış. Allah rahmet eylesin. emel abiler buyuruyorlardı ki Osmanlı'nın yükselmesi e, ilim ve adaleti dayalıydı. Çöküşü de cehalet ve zulme. Değişmiyor bu. Cehalet ve zulme. İlmi ve adaletin tersi yani. Tersi. Ve e, iniş başlamış. İniş başlamış. Adamlar zulmediyor. E, ...yıllardır mesela kendi ülkelerindeki yaşayan... E, ...zencilere insan muamelesi yapmıyorlar. Yani polisleri... ...bir zenciyi yakaladığı zaman adam işte... ...basıyor öldürüyor yani değil mi? Zenciyi vurma hakkı var. E, öyle bir hak kendilerinde e, bunu gösteriyorlar. Zannediyor musun o devran hep böyle denecek? Güç benim elimde istediğimi yapacağım falan. E, e, burada da aynı şekilde... ...adam bir müdür yapıyorsun... ...adama bir ne yapıyorsun falan bir alkışlıyorsun... ...bir televizyona çıkarıyorsun... ...bir bakıyorsun adam havalanıyor... Bir bakıyorsun adam havalanıyor. Nereye havalanıyorsun be arkadaşım ya? Nereye havalanıyorsun? Çünkü ana, ah, allah Teala sana bir mevki, makam, bir şey verdiyse e, onu bu cana bakın bir ihsanıdır. Onu allah Teala razı olduğu beğendiği şekilde kullanabilirsin, kullanamaz mısın? Yarın hesabını senden soracaklar bunun. Hadise bunlara ibaret. Cenab-ı Hak bizi sonunda Amin. hayır eylesin inşallah Teala. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz. Hocam müsaade ederseniz bir şey daha sormak istiyorum. Buyurun. Şimdi... Eee, bak sorularınız var ha. Sonra kızdırmayalım dinleyicilerimize. Dinleyicilerimizden özür dilerim. <laughs> ee, eskiden siz sizin evinizde de mutlaka varmıştır eski evlerde falan. Odanın duvarının en orta yerinde böyle bir musaf asır olurdu. Evet. Okumasını bilsin veya bilmesin her tabii, evde tabii. vardı. Yani. Her evde vardı. Evet. Şimdi şeyde kabı da e, böyle bezden yapılmış özel bir çanta. özel <laughs> yapılmış süslemeli falan <laughs> çantalar olurdu. Şimdi e, Musaf veya Akişah Kitabı'nın kitaplarından bir tane bile olsa, bir evde bulunsa, bunlar güzel şeyler, Allah-u Teala'nın dinini anlatan şeyler neticede, e, kötülüklerden koruma e, özelliği var mıdır? Mesela yangın, sel, deprem falan. Mustafa Bey, beni kerelere götürdün. Ben daha o zaman Balıkesir gönendeydim. İşte üç beş arkadaş bir araya gelmiştik böyle. Bu kitaplardan İstanbul'dan e, getirtiyorduk köylere dağıtıma gidiyorduk. O zaman Hüseyin İlmi Efendi Ahmetullah Ali çok ehemmiyet veriyor. Sonra da ehemmiyet veriyorlardı bu kitapların. Hatta ee, bir tavsiye ve emirleri herhangi bir köye girdiğiniz zaman alan olmazsa mutlaka hediye edip öyle çıkın. Mutlak hediye edin. Allah Allah. O zaman merak ederdim ben. Ya dedim niye bu kadar ısrar ediyorlar? Ya parasıyla alan olmazsa hediye edeceksiniz. Hediye yok, en azından bir kişiye ver. Tabii. Zaten Mustafa Bey şimdi tamam parasıyla veriyorsa ama bakıyoruz adam garip. Kitaba da böyle dalmış alacak. Ama parası yok. Biz kendi cebimizden parasını şey yapıyorduk. Veriyorduk, hediye ediyorduk onu. Evet. Kendi, hediye ediyorduk. E, ediyorduk. E, yani bu hep böyle devam etti. E, halen devam ediyor aynı şekilde. E, i̇nşallah taala kıyamete kadar devam eder. Ha. Merak ediyordum. Bir gün e, hatırlarsınız. E, din adamın din düşmanlığı diye bir kitap vardı. Evet. Küçük. Yani mesela o e, köylere giderken ikinden sonra e, çıkardık herkes vazifesinden geliyor. Ben mesela öğretmedim. Kimi sağlıkçıydı, kimi tavucuğuydu. E, i̇şte beşte çıkınca hemen işte ikini falan kılıp hatta bazen akşam yemeğini yemeden de çıkardık uzak yere gideceksek. E, yolda işte peynir ekmek alırız falan diye e, yolda giderken mesela arkada oturuyordum zaten. O kitaplardan alıyordum, okurdum mesela Din Adamı Din Düşmanlığı kitabını ben okurken orada bir şey dikkatimi çekti şimdi o Faydalı Bilgiler kitabına eklediler onu o Din Adamı Din Düşmanlığı kitabını orada bir şey dikkatimi Halife-i Müslüminin vazifelerinden bir tanesi e, alim yetiştirmekmiş hı hı. Din Adamı yetiştirmekmiş peki Halife-i Müslümin yoksa bu işi e, o zamanın evliyası üzerine terif edermiş. Alimi daha doğrusu varisi peygamberin varislerinden e, hayatta olan varsa o üzerine alırmış. Şimdi Seyyid Abdülhakim Arvazet talebesi Seyyid Abdülhakim Arvazet'in bilgilerini yüklediği bir zat Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Aleyh. Dolayısıyla bu vazife ona yüklermiş. Hatta kendiler buyuruyorlar talebe mi yetiştireyim kitap mı yazayım? Çünkü talebe yetiştirmesi yani bu sistemde çok zor. Bu sistemde çok zor. O dönemde hele. Hele o dönemde e, mümkün değil, izin de vermezler. Ondan sonra e, ben kendilerini kitaba verdiler. Ondan sonra kitabın dağıtılması, kitaptan ulaştırılması konusunda çok titiz davranıyorlar. E, o zihnime takılan sualin cevabını o kitapta bulmuştum. Ve sonra kendilerinde aynı şekilde direkt değil, dolaylı şekilde de eman abiler de anlatmışlardı. Peki niye ısrar ediyorlar? Madem ki alim yetiştirmek e, yani vazifesi deruhte de ediyor. O zaman e, o kitaplar. Çünkü o kitaplardaki bilgiler zaten. Alim o kitaplardaki söyleyecek. Kitabı bizzat vatandaşın eline, Müslümanın eline uğraştırmak. Alimi ayağına götürüyor. Ha, yani. Alimi ayağına götürüyorsun. Hiç alan olmazsa da verin. Bir, bu vazife. İki, şimdi hangi kitap olursa olsun masonluk anlatıyor, komünistlik anlatıyor, vehhabilik anlatıyor, mezhebizlik anlatıyor. E, ondan sonra hırsızlık anlatıyor, eşkıyalık anlatıyor. E, sapıklık anlatıyor. Cinci sapıklık anlatıyor. Hangi kitap olursa olsun. O kitap bir eve girdiği zaman, girdiği zaman bozuk kitaplar zulmet şuası yayınlarmış. Okumasan bile ha? Ya rafta duruyor yani. Rafta duruyor. Okumasan bile şey e, o şuayı yayınlıyor. Bir müddet sonra o evin içindekilerin hepsi Bak o kitapları okumadıkları halde dinden imandan tamamen uzaklaşıyor. Farkında bile değiller. Hani bize diyorlardı ortaokulda. Kitap iyi bir arkadaş. Sonra ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını okuyunca ben dedim hiç alakası yokmuş. İyi bir kitap iyi bir arkadaş. İşin i̇şte doğrusu bu. Peki ehl-i sünnet alimlerin kitapları bir eve girdiği zaman ne yapar? O da nur şu yayınlarmış. Biliyor musun? Pozitif. Pozitif yani. Okunmasa bile bir gün gelir on onun yayınlanması neticesinde elini atarmış. Bu kitapta ne var diye. Veya bir sebeple ya bende de bir Allah Allah bende de var diyor. Ondan öyle mi yazıyormuş falan. Adam apar topar geliyor evde tozlanmış raftan o kitabı alıyor başlıyor okumaya. Ondan sonra tut diyor ya ben diyor senelerdir bunu niye okumamışım? Niye okumamışım? Yani onu şu an oraya getiriyor. Hatta Türkiye Gazetesi'ni bile. Mesela bir zamanlar hatırlarsın. Mesela Rayma Bilezik vermişti Türkiye Gazetesi sırf adam Rayman bilezik alabilmek için e, abonu olmuş. Fakat Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh e, buyuruyorlar ki e, Türkiye yazısında biz nur görüyoruz. Yani o eve giriyor. O bir şua yayınlıyor. Adam anlatıyor. Diyor ki ben diyor aldım diyor. Üst üste üst üste üst, üste, üst üste koydum diyor. Okumuyorduk diyor. Bilezik almak için. Ama diyor e, bir gün diyor ya bu kadar aldık şundan ne var ki diyor açtım diyor. İşte o bizim sayfa dini sayfa oraya denk gelmiş. Orası orası derken gazetelerin hepsini karıştırmaya başladım diyor. Oraları okumak için diyor. Sonra dedim ki diyor, ya bu hani e, çok kıymetli bir şey. Ben buna abone olayım. <laughs> abone oluyor. Tamam mı? abone olunca da bu sefer yetmiyor o bilgiler her gün. E bunun diyor esas temel kaynağı. Ondan sonra kitaplara ulaşıyor. Kitapları istiyor. Kitapları istiyor. Dolayısıyla yani bir kitap bir eve girdiği zaman bir kitap bir eve okunmasa bile o nur şahsı yayınlıyor. Türkiye Gazetesi de abone olur. Evine girsin. Evine girsin. Şurada burada değil. Eve girsin. Eve girince o şu ay yayınlıyor. O şu ay yayınlayınca hatta e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyorlar. Karışım buyuruyorlar. O nuru alabilme kapasitesi sahip olan bir kimse o evde yoksa o eve misafir geldiği zaman bile onu çeker o kitabı eline uzatır. Ya. Misafir bile. Misafir bile. E ben buna şahit oldum şeyde, e, Cağaloğlu'da izahat-ı gerete falan yok. E, bir tane, e, neydi o ya bir adam birisi, şeyin Türkiye gazetesi Koordinatörü'ydü falan filan. Danıştan, danışman, danışman. E, olmuştu. Profesör, doktor ismini hatırlayamadım şimdi. Onun şoförü olarak falan. Baktım düzgün namaz kılıyor Cağaloğlu'na. Ya bir günde e, o Çatal Çeşmesi vakıfında e, yani imamet bize e, bize verir, tevdiye verilmişti vazife. E, bir, dikkat ettim namazını düzgün kılıyor öyle dışarıdan gelmiş bir kimsenin öyle düzgün namaz kılması çok zor e, bir gün namazdan sonra e, böyle e, çık, gitmemiş kapının önünde zaten bekliyor orada ya dedim ben sen namaz kılışına dikkat ettim. Çok düzgün namaz kılıyorsun. Sünnetler eder ya. Sen nereden öğrendin bunu? Ha dedi. Benim bir dedi halam var dedi. Eniştem dedi. Bunlar çocukları olmadı dedi. Eniştem dedi. E kitap almış dedi. Vefat etti eniştem dedi. Bir gittim dedi. Halam dedi ki oğlum ben ya, okuyup yazmasını bilmiyorum. Eniştem bu kitabı aldı ama o okurdu. Ben okumasını bilmiyorum. Al götür. Aldım o kitabı dedi. O kitabı okuyunca ben namaza başladım. Neydi dedi? Bir aldı. Tam ilmi hasadette beni dedi. <laughs> tamam <laughs> <laughs> Tamam, ünlü asayette Ben dedi orada okuyarak dedi yani namazın dedi rüknü şartlarını oradan öğrendim dedi. Ona göre buradan yap. Ha, dedim. O zaman Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh buyurduğu çıktı. Dolayısıyla o ev halkından olmasa bile bir başkası geliyor. Bir vesileyle o kitabın eline ulaşıyor ve hayatını değiştiriyor. Maddi ee, manevi koruma kalkanı oluşturuyor. Aynen yani. öyle. Aynen öyle efendim. Efendim, e, e, bitti herhalde galiba. Evet efendim. Peki. Efendim dinleyicimiz dedi ki, İki, e, dinleyicimiz e, dedi 3 ayları tutuyorum. E, ama dinleyicimiz maşallah ya dedi bildiğim için de tedbir aldım ben dedi. Tedbir aldım. E, dolayısıyla 3 aylarda oruç tutmak emredilmemiştir. Evet emredilmedi. Farz değil. Diğer aylar da aynı şekilde farz değil. Bir tek Ramazan ayında farz bu. Bunu bilmeyen söz konusu değil. E, ama sünnet olanlar var pazartesi peşembe günleri peygamberimiz artık ona riayet ediliyor davut aleyhisselam tuttuğu oruç şekli var kameri kamerayla 13 14 15 günleri savu, davut savu diye savu. geçiyor hadis-i şerif de aynı şekilde belirilmiş. dolayısıyla bunlar emir değil ama tutulmaz hükmünü sen nereden bir çıkardın be arkadaşım ya değil mi Tutulmaz hükmünü nereden çıkardım? E peki bunlara aynı şekilde nasıl niyet edilir? Eğer kaza borcu varsa niyet ettim en son kazaya kalan veya da ilk kazaya kalan orucumu tutmaya denir. Efem kazam da yok. Adam varsa onları tutarsın. Öyle niyet edersin. niyet ettim ada orucuma dersin. Yemin kefareti varsa üç gün arka arkasına yemin kefareti e, için oruç tutmaya dersin. Bunlar da yoksa niyet dedim Allah'ın için oruç tutmaya dersin. dahil olur. ...ve kefarete niyetle niyettim kefaret orucuna derir... ...efendim ben böyle başlamadıydım... E, ...İbn-i Abidin'de ibadet yapıldıktan sonra da niyet edilebilirdi... E, ...diye bir ifadesi var İslam ahlak kitabının sonuna aldılar onu... ...İbn-i Abidin'de bir nakil var... ...taklit de edilebilir deniyor tamam mı... E, ...dolayısıyla ben bu oruçları işte en son... hani e, e, ...kefaret orucuna niyet ediyorum... ...demek suretiyle... ...zamanı öyle değil ama... unutulma sebebiyle bu ruhsattır... Ama, ...geriye dönük... ...geriye dönük... ...ama yapılması gereken şey... E, ...söyleyiver... Yani oruca başlarken niyet ettim kefaret orucuna. Bu dedi 60 gün mü? Evet 60 gün. Efem o biri o kaza. Efem 3 tane varsa o üçünü de tutarsın ama onu Ramazan-ı sonra da tutabilirsin. Ama 60 günü arka arkaya tutacaksın. Kadınlar sadece muayyen günlerinde ara verebiliyor. Hastalıkta başka şeyler özür değil. Erkekler hastalansa da aynı şekilde muayen zamanları olmadığı için 60 günü tamamlamak mecburiyetinde. Onun için biz 3 aylar gelmeden önce, Recep Şef gelmeden önce, yani devamlı süreçten hak Her sene kadınlar için. Evet. Efendim e, namazda tesbihi dediği yani rükû ve secde tesbihlerini kastetti dinleyicilerimiz. Eee bir de dinleyicim şey sordu. E, kefaret orucunu dedi. 60 gün dışı şey yaptıktan sonra bir ara vermek gerekiyormuş. Yok öyle ara vermek gerekmez. E, mesele dedim çok rahat başlamıştı. Daha Ramazan-ı 10 gün vardır. Tamam mı? 60 60'ı tamamlamıştır. Daha 10 gün vardır. E, efendim 3 günde kaza vardı. 3 günde aynı şekilde şey yapar. Ancak Recep'in sonu işte Ramazan'sa Ramazan e, değilse işte nafil olsun. Niyetiyle oruç tutulmaz buyuruluyor. Hani hilalin görünme tehlikesi var ya. O tutulmaz diyor. Onun dışında mesele yok. Namazda tehlikeli tespihleri 5 söylüyordum. Bazen 7 9 söylüyorum falan. Efem duruma göre 11'e kadar isim verilmiştir. Yani 7 9 söyleyince bak neler çıkarmışlar. Bir daha geri inemezsin. Sen de destek verir gibi oldun ya. Çıtayı yükselttin başka. <laughs> söyleyebilir. 5 söyleyebilir. 3 bile söyleyebilir, söyleyebilir tabii. Son dinleyicimiz tefekkür farz mı? Farz tabii. Yani Allah'tan ne yarattıklarını her zaman düşünmek. İnsanı e, kendi organlarını düşünmeye de götür Allah'tan ne yaklaştırır. Efendim ee, babam dedi Allah bana gül demedi ki güleyim falan. Ha, bu küfür olur mu şey olur mu falan filan. Ne küfür olur ne günah olur hiçbir şey olmaz. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.